Merhaba arkadaşlar, ben Rabia. Burası Ekran Gıybeti, Uzak Şehir diyoruz. Ne oldu Boran Efendi? Ha? Ne oldu? Oh, içimin yağları eridi. Boşanmadık. Hakim, selam sana imparator be. Ya ne oldu? Sana mor renk çok yakışıyor.
Ne oldu pek bir keyfin yok? Düşlediğin gibi olmadı mı? Yakıştı ama sana mor renk çok. Gelen yerini doldurmadı mı?
Gördün. Allah'ım ya, şükürler olsun boşanmadık. Yani zaten ben bir önceki videomda da söylemiştim. Ya şunların arkadaşlar tiplerine baksanıza, boşanırlar mı ya? Yani hakim boşar mı bunları? Yani hakim de bir çakallık olduğunu sezdi. Dedi ki ya kardeşim Cihan'a daha bir sene geçmemiş üstünden karımı seviyorum dedin. Şimdi sevmiyorum diyorsun. Çelişkili ifadeler veriyorsun.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam. E, görüyorum hareketlerini.
Bir de diyorlar ki yok sevmiyoruz birbirimizi. Yok biz birbirimizden uzak kalmak istiyoruz. Cihancım yani <laughs> ağzının suyunu aktı be kardeşim. Karına bakıp ifade verirken ya bir peçete alıp mı gitseydin acaba? Hani mahkemeye böyle masaya aktı ağzının suyu vallahi.
Hiç sevmiyorum bir de onu. O da beni hiç sevmiyor, çok iyi biliyorum.
Neyse güzel oldu yani. Bir de orada birbirlerine bakıp ay bir de orada flashback verdiler ya. Hii, vallahi bütün travmalarımız tetiklendi. Yani yine boşanmanın paraleli paralel Gülizar. Bak Gülizar'cığım çok teşekkür ederim. Sen böyle yazmaya devam et. Vallahi bu bölüm kule diktin diziye. Bak gördün mü? Kardeşim biz bunu istiyoruz ya. İmkansızlık olsun. Tamam, okey. Olur. Savaş olsun. Çatışma olsun. Ama cihal beraber olsun. Yan yana olsun. Biz bunu istiyoruz. Cihal'i ver, verince dizide mis gibi aktı gitti bölüm vallahi. Neyse devam edelim. Vallahi bu bölüm şahane, müthiş ötesiydi. Ya Cihan ağam sen ne romantik çıktın öyle ya. Yani ne güzeldi. Yemeğe gittik ama yemekten önce o Boran'ın ya gerçekten şu pisliğin adını ağzıma almak istemiyorum. Ya o nasıl bakış, o nasıl böyle nefret, kardeşinden böyle nefret, nasıl kibir, nasıl iğrenç bir hal aldın sen ya. Bu nedir kardeşim ya? Yok bırakmam da bırakmam. Bir saygı duysana ya sen insanlara. İnsanların kararına saygı duy. Ama Cihan'ım, Alboram, ağam ne dedi orada? Tabii kibar adam. Hani şey diyemiyor. E, maçan yetiyorsa al kimliğini, açık et kendini, öyle gel konuşalım diyemiyor. Diyor ki önce hani kimliğini al sonra gel konuşuruz diye. Kibar kibar anlatıyor sana bak. Bu bölüm adamın sabrının üstünde zıpladı.
Madem öyle, git eski kimliğini geri al gel. Böyle konuşalım.
Yap. Gerçekten bir kez olsun sorumluluk alıp bunu yap.
Sana adam insana anlatır gibi anlatıyor. Kaç defa anlattı, iyi değilsin. Sen hala ve hala o pislik düşüncelerinden vazgeçmiyorsun ve devam ediyorsun. Devam et, sana Cihan gösterir. Helal olsun, Cihan da aldı karısını, beni götür dedi. Götürdüler yemeğe ve o ilk baş başa yediğimiz, daha doğrusu yiyemediğimiz sahnemizin o güzel fragmanda da gördüğümüz sahnemiz geldi. O kadar güzel bir sahneydi ki, o kadar harika diyaloglar vardı ki gerçekten hani bazen böyle sosyal medyada görüyorum işte bu diziyle alakalı, aslında diziyi hiç izlemeyip de sırf böyle gördükleriyle e, saçma sapan şeyler yazan insanlar var. Onlara da böyle hani bir cevap niteliğinde Cihan'a çok güzel replikler yazılmış. Tekrardan Gülizar, teşekkür ederiz sana. Yani Cihan ağam orada da çok güzel söyledi. Hani bütün bu pisliklerin arasında bizim dedi aşkımız hani çok güzel. Biz dedi aşkımızı yaşayacağız, yaşayalım.
Bizim yolumuz bu kadar yanlışın içinde çok tertemiz bir yol.
Tekrardan başlayalım. Hani boşanalım ama tekrardan başlayalım dedi. Çok güzel söyledi. Vallahi o, o yemekte de yine Alya kadınlığın şanındandır deyip yine böyle ufak bir laf sokma yaptı. Dedi ya Cihan, ilk yemeğimizi hatırlıyor musun diye. O da dedi ki ilk mi? Tek yemeğimiz, baş başa tek yemeğimiz diye.
Baş başa yediğimiz yemeği hatırlıyor musun? Akşam yemeği. İlk baş başa yediğimiz akşam yemeği.
İlk mi? Tek. Baş başa akşam yemeğimiz diyelim biz ona.
Doğru.
Güzeldi. Birbirlerine çok güzel sözler söylediler. Ee, yeni başlangıçlara dair. En güzeli de tabii ki Alyam dedi ki başlayalım ve sana diyeyim ki hani Cihan senden bir çocuğum olsun diyeyim dedi. Oradaki Cihan'ın gülümsemesi, hani bakıp Alya deyip böyle sırıtışı, reisin yüzündeki vatan gülüşü hep içimizi ısıttı.
Alya.
Ay çok güzeldi. Orada da diyor ya yani hani bu sözü de sana hatırlatacağım diye. Sen merak etme Cihan'a, o iş bizde. Hele siz bir önce kavuşun beraber. Ondan sonra her gün size bu sözü hatırlatacağız. Alya, çocuk sözünü sana hatırlatacağız. Hepimiz hatırlatacağız.
Bir de o az önce verdiği sözü bak sana hatırlatacağım. Hatırlatacağım. Hatırlatacağım.
Yine o pislik Boran, Boranlığını yaptı. İlla oğlumu göreceğim, oğlumu göreceğim deyip yani tam böyle çocuğu ne güzel hazırlayacaklardı. Böyle laps diye çocuğun karşısına çıktı. Yani gerçekten o kadar sinirim bozuk ki, yani o kadar sinirleniyorum ki dişlerimi sıktım yani o sahneleri izlerken.
Gel bak. Gel bakalım.
Ya o kadar egoist, e, manyak bir adamsın ki çocuğun psikolojisini düşünmüyorsun Boran. Yani gerçekten. E, çocuk da tabii şok geçirdi yani doğal olarak. Büyükler kaldıramamış senin uyandığını. O çocuk nasıl kaldırsın? Neyse yine annesiyle babası çok güzel açıkladılar e, babasının uyandığını. Hala bak annesiyle babası yani Cihan Alya güzel güzel açıklamaya çalışıyor. Hani dönmüş diyor ki bu sefer de siz diyor benim çocuğumun aklına mı giriyorsunuz? Ya keşke girseler. Yani keşke girseler. Ya vallahi yani sen nasıl bir narsist, pislik bir adamsın ya. Yani hani kötü sözler söylememek için zor tutuyorum kendimi. Sadakat yine orada da her sahnede de olduğu gibi, her bölümde de olduğu gibi deccalliğini gösterdi. Sadakat, sana söyleyeceğim tek bir şey var. Bekle ve gör. Yani sen her şeye sana müstahak. Sen bekle ve gör. O güvendiğin dağlara nasıl kar yağacak? En büyük ihaneti böyle en sevdiğinden nasıl gelecek? Sen bekle de gör. Senin sıran gelecek. Ben seninle o zaman konuşacağım seninle ilgili. Sen bekle. Ben sana şimdi bir şey demiyorum. Ama biliyor yani. Gelecek. O sahnelerimiz de gelecek inşallah. Ben inanıyorum. Ben Gülizar'a inanıyorum. Yani gerçekten çok güzel yazıyor. Yani çok güzel bir pislik Boran yazıyor. Tam böyle e, şey yani kötü, e, dark şeklinde yazıyor. Pislik yazıyor. Güzel oluyor yani. Sen bekle, Sadakat gelecek. Yani mutfak ekibi bu arada onlara ayrı bir parantez açmak lazım. Gerçekten mutfak ekibi biziz arkadaşlar. Yani bizim içimizden geçen her şeyi mutfak ekibi kendi arasında konuşuyor. Diyorum acaba bazen hani izliyorlar mı ya da sosyal medyada dolanıyorlar mı falan diye. Çok güzel analizler yapıyorlar. Ee, o mutfaktaki yumurta kırma sahnesi de <laughs> gerçekten yani çok güzel bir aileler. Hani orada o Cihan'la Bor- e, Alya'nın böyle birbirlerine hani babası iyi bir şey değil yani söyle falan. Babasının da böyle oğlunun hani tamam iyi bir şey değil ama hani zekasıyla da gurur duyması falan, ufak birbirlerine şey yapmaları. Onlar falan çok güzeller.
Bu taştır. O da taş. Bu yok. Evet.
Hoş değil değil mi babası?
Hiç hoş değil.
Sakın.
Zehir, yemin ederim bak bu benim aklıma gelmez.
Saçmalama ya. Hoş değildi.
Oğlum böyle şeyler yapılır mı ya? Hiç böyle
Vallahi bu bölüm cilveleşmelere doyamadılar yani, çok güzel. O, arabada da böyle tam Aliye böyle kemeri açtı, adama yaklaştı. Ulan dedim geliyor bir kiss, bir öpücük. Birbirlerine sarıldılar. Yine öpücüğümüzü alamadık. İnşallah alacağımız günlerde gelir arkadaşlar. Vallahi Zerrin e, helal olsun. Zerrin'in yanında Fidan'a da helal olsun. Ya Fidan gerçekten çok komik karakter değil mi arkadaşlar sizce ya? Siz bu konuda neler düşünüyorsunuz yani? Aşağı gıybetlerde e, yazın. Gerçekten Fidan o neydi ya? Boyum küçük ama tank gibi vururum. Harika, müthiş. E, yine Ecmel'e son lafını kapak niyetine söyledi. Dolapta kabak var, ye hazıma iyi gelir diye.
Bak benim tersim fenadır ha. Öyle cüce gibi dururum, tank gibi vururum. Yürü git.
Onlara bayılıyorum ya. Tam bir böyle cennet mahallesi e, vibe'ında ilerliyorlar böyle o, o aile. Şahin'le Nare, yani arkadaşlar şey demiş hani Şahin'le Nare ile ilgili niye konuşmuyorsun? Konuşayım arkadaşlar. Yani Şahin'le Nare'ye ben ne diyeyim? Arkadaşlar mahalle <laughs> yanıyor. Onlar hala cilveleşme derdindeler.
Ama gelirse kaçarım. Seni de tanımadığımı söyle.
Annem gelirse de ben seni tanımadım.
Ne?
Ödeşiriz o zaman.
Gerçekten <laughs> yani bütün ve özellikle bu sezon bütün olayların dışında abi yani anlıyoruz, seviyorsunuz birbirinizi de ortalık yanıyor ya. Yine orada tabii Fidan fidanlığını gösterdi. Çok da güzel bir şey söyledi. Tam bizim içimizden yani çocuk işini de eve bırakın canım. Hastane odasında tövbe estağfurullah. Bu arada onlar da garibim yazık. E, Zerrin'le e, Şahin güya sözüm ona abilerini görmeye gideceklerdi. Ağızlarının payını alıp geri döndüler. Yani sizin abiniz bir pislik çıktı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. E, o pislik hepimize sıçrayacak gibi duruyor. Zerrin dedim. Zerrin vallahi helal olsun bir plan yaptı. Planı yurt dışına gitmekmiş. Yani herkesi de ikna etti. Cihan dahil. Ya Cihan da <laughs> yine son onayı Allah'ım bu adam yani karım da karım, hanımım da hanımım beni öldürecek. Her şeyde böyle bir son bakış Ali'ye bakıyor. Ali'den onay alıyor, tamam diyor. Onda da yine herkese baktı baktı, ı-ı, ikna olmadı. Karısına baktı. O kafa sallayınca tamam dedi. Göreceğiz bakalım yaptığı plan işe yarayacak mı? Gidebilecek mi? Neler olacak? Ve En çok beklediğim sahnelerden bir tanesi arkadaşlar, şirkete gittik. Yani gerçekten hani böyle bir ailenin, böyle bir babanın e, şeyidir, hani gururudur e, ya da mutluluğudur ailesini böyle bir şirkete götürmek, hani şirketi varsa gezdirip böyle işte hani burada çalışıyorum falan diye. Şirkete gittiler. Şirkette vakit geçirdiler beraberce. Yine orada da böyle e, Cihan Deniz'i omzuna aldı. İlk bölümdeki gibi ona bir paraleldi. Allah'ım paralelde paralel, böyle paralel sahneler. E, Midyat'ı böyle gösterdi. Orada da Erol'um geldi ve Ahmet Kaya'nın o müthiş parçası çaldı. Yıkar mı bizi bu yalancı ayrılık? Yıkmaz. Yıkmaz Cihan'ım, yıkmaz.
Gerçek nikahımıza şahidimiz sen olacaksın. Hadi bakalım.
Yıkar mı bizi be bunlar? Daha güçlü geleceğiz. Yıkılmayacağız, ayakta olacağız. Yani senin dediğin gibi, o yemekte söylediğin gibi. Hani dedi ya, elimi bırakma, bırakmanı istemiyorum. İçten söylemiştim bunu. Sen yanımda ol, kalbinle, soyadınla yanımda ol dedi. O da zaten olacak eşin yanında olacak. Yıkmayacak sizi hiçbir şey, yıkılmayacak. Bunu da herkes görecek inşallah. E, yavaş yavaş olaylar da gelişiyor. Müthiş bir hal almaya başlıyor. Sen pislik Boran, sana bir yerde daha bak şimdi aklıma geldi. Çocuğu gösterdiklerinde ya sen o çocuğa nasıl öyle davranırsın ya? Ya senin bu egon, bu ya bak hala yine aynı, yani çünkü başka şeyler söylememek için aynı cümleleri söylüyorum arkadaşlar. Yani benim terbiyem el vermiyor. Senin bu narsistliğin, bu egon, ya o çocuğa nasıl bir seçim yapmak zorunda bırakırsın sen ya? Sen nasıl bir babasın ya? Sen nasıl bir adamsın? Küçücük çocuğu öyle bir şeye zorluyorsun. Kalbini kırıyorsun. Garibim o da diyor ki sen de geldin, babam da var, kalbim tamamlandı diyor. Ama or- orada da Deniz gerçekten ona gitmek için bile, babasına gitmek için bile Cihan'a baktı. Yani Cihan'dan koparamazsınız onu, Deniz'i. Böyle bir şey olacağını da zaten düşünmüyorum ben kesinlikle. Çünkü onların gerçekten çok güzel bir baba oğul ilişkisi var. Yani bakalım kendi Boran babasıyla diyeyim ilişkisi nasıl olacak? Ya bence Boran çocuğun böyle aklını karıştırıp beynini yıkamaya çalışma girişimlerinde bulunacak gibi duruyor ama Deniz akıllı çocuktur. Deniz, biz sana güveniyoruz evladım. Sen Cihan babanın oğlusun. Biz, biz onu öyle kabul ettik arkadaşlar. Yani ben onu öyle kabul ettim. Sen ailene yanında olursun. Annenle babanın yanında olursun. Çünkü kusura bakma, Boran baban bir pislik evladım. Değişmiş yani. Hani biz de isterdik babanın, Boran babanın böyle uyandıktan sonra iyi bir insan hani olup, normal bir insan olup seni gerçekten düşündüğünü bilsek bunları söylemeyiz yani. Onun şu an düşündüğü tek şey intikam almak. O gözlerinden belli zaten. Herkes herkese kinle, nefretle bakıyor. Daha sonra da çıkacaktır ilerleyen bölümlerde pislikleri. Yani bölüm sonu gelen fragman Gerçekten hele o ilk sahne, o Boran'ın böyle laps diye odaya dalması, o durum çok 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 iğrenç, çok kötü olmasının gereği var mıydı? Bence yoktu. Keşke öyle bir sahne yazılmasaydı. Yani burada bunu eleştireceğim gerçekten. Tamam, pislik ilerliyor Boran ama hani bu kadar da bunu bu şekilde mi gösterilmeliydi bilmiyorum. Yani siz gerçekten hani bu konuda ne düşünüyorsunuz? Aşağı yorumlara yazın arkadaşlar. Belli ki Boran Alya'yı rahatsız etmeye devam edecek. Kaya ile İpek'in düğününü görüyoruz. Düğün hazırlıkları var. Yani orada da gerçekten bizim ilk düğün hani e, paraleline bir atıfta bulunmuş gibi olmuş, böyle İpek'in aşağı inişi. Hani Kaya'nın böyle aynı Cihan'ın yerinde oturuyor gibi. Ama orada da değişik, Zerrin böyle havaalanında gidiyor gibi ama Demir de gelmiş. Orada ne oluyor bilmiyoruz. Kaya orada mı öğreniyor? Nerede öğreniyor? Hani öğrenecek mi? Nikah kıyılacak mı? Ama orada bir şey dikkatimi çekti. İpek'in e, gözü yaşlıydı. Ya belli ki yani öğrendi mi ya da duydu mu İpek bilmiyorum. Yani orada gözleri yaşlıydı. Bakacağız, izleyeceğiz yani hani nikah gerçekten kıyılacak mı, kıyılmayacak mı? Zerrin gidecek mi? Yani Zerrin gitmeyebilir. Hani o çok olası bir şey değil gibi ama ya orada da gene bak Alya'nın elbisesini gördüm. Arkadaşlar bu kadın neden siyahtan başka elbise giymiyor ya? Hani başka renklerimiz de var ya. Gene böyle gırtlağına kadar kapatmışsınız bir elbiseyle. Ya şöyle güzel bir bordo. Hani tamam böyle herkesin istediği bir düğün değil anlıyorum. Hani zorlu hazırlanılmış bir düğün ama yani hani ne bileyim bir, bir, bir farklı elbise görseydik ya. Videomu kapatmadan Erol kardeşime özel bir parantez açmak isterim. Erol, biz senden razıyız kardeşim. Helal olsun. İkisinde de bunları boşatamadın. Yani tarihin böyle en e, başarısız boşanma avukatısın ama çok güzel bir avukatsın. Yani seni yerim. Cihan da orada dedi ya, nikahımızda nikah şahidi sen olacaksın dedi. De hayde dedi. Onun hakkıydı zaten, o da dedi vermem yerimi. Kesinlikle kardeşim, nikah şahitliği senin hakkın, kimseye vermeyiz. Muhtemelen diğeri de herhalde ihtiyar olur diye düşünüyorum ama yok. E, bence Alya seçsin. Şimdi Erol eğer Cihan'ın nikah şahidi olacaksa Alya'nınki de kim olur? Nare olur diye düşünüyorum. Hani o güne kadar Alya'ya bir arkadaş yazılmazsa. Siz sizce kim olur? Nikah şahidi Cihan, ay şeyin Alya'nın aşağı yazın. Allah'ım inşallah ya o günlerde gelsin. Şöyle güzel düğünümüzü kuralım. Alya'nın yemekte dediği gibi bağıra bağıra evetleri desinler. Gelecek gelecek. O günlerde gelecek. Görüyoruz. Göreceğiz. Yani ben inanıyorum bu sezon düğünümüz de gelecek. O düğün derneği de kuracağız. İstediklerimizi de alacağız. İnşallah hamilelik haberlerini de alacağız. Videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Haberdar, videolarımdan da haberdar olmak istiyorsanız şurada aşağıda zil var. Onu açmayı unutmayın. Ve aşağıda diziyle ilgili gıybetlerde buluşalım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.